Herkese selamlar. Eğer kanalımıza henüz abone olmadıysanız lütfen şimdi abone olun. Bazen hayat bizim için acımasızca bir oyun oynar. Benim hayatım da böyle bir oyunun kurbanı oldu. Bir cehennemden kaçarken kendimi başka bir cehennemin içinde buldum. İlk başta annemin zulmünden kurtulmak istemiştim ama sonrasında bir başka zalimin elinde olduğunu fark ettim. Annem bana hayatı zorlaştırırken bir gün büyük bir adamla evlenip mutlu olacağımı düşünmüştüm. Ama bu düşüncem tamamen yanlışmış. O adamla evlendikten sonra acıların bitmeyeceğini hiç düşünmemiştim. Aksine her geçen gün bir çile daha ekleniyordu. İlk başta bana sürekli mutlu olacağım ve her şeyin mükemmel olacağı söylenmişti. Ama şansıma bu adamla evlenmek hayatımın en büyük hatası oldu. Bir sabah yataktan kalktım ve her zamanki gibi işlerin nasıl gideceğini düşündüm. İçim buruktu ama yine de umutluydum. Bu adamın adı Kabir'di. 50 yaşında olmasına rağmen karısı vefat etmiş ve 3 yaşında bir çocuğu vardı. Onunla ilk tanıştığımda bana sevgi dolu bir evlilik sunacağına dair sözler vermişti. Ama ne yazık ki zamanla ne kadar büyük bir yanılgı içinde olduğumu fark ettim. Kabir sabahları şarap içmeye başlar, geceleri ise yatakta bana ilgi göstermezdi. Her zaman bana gösterdiği ilgisizliğe karşı öfkem büyüdü. Oysa ben bu evliliği bir umut olarak kabul etmiştim. Ama şu an ne kadar yanıldığımı anlamak çok acı vericiydi. Bir gün Kabir'in gece şarap içmeye devam etmesi beni oldukça zor durumda bıraktı. İçerken bir yanda bir yanda da boşluğa bakarak içimden geçirdim. Bu adam neden bana bir kez olsun ilgi göstermez? Artık sabırlı olamayacak kadar yoruldum. Ama ne yazık ki her geçen gün Kabir'in bana ilgisizliği daha da arttı. Oysa ben bu evliliği kabul ederek hayatımı değiştireceğimi düşünmüştüm. Kabir'in evdeki tavırları bana çok garip gelmeye başladı. Bir zaman sonra kayınbiraderimle birlikte şarap içmeye başladılar. Ama ben bir türlü bu durumu kabul edemedim. Ne zaman bir şey söylemeye çalışsam Kabir her zaman bana sadece susmamı söylüyordu. İçimde bir huzursuzluk vardı ve bir türlü bu durumdan kurtulmak için ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Ve bir gün Kabir'in ilgisizliği beni bir noktada bıçak gibi kesmişti. Bir insan nasıl bu kadar ilgisiz olabilir diye kendi kendime sordum. Gözlerimde biriken yaşlarla birlikte hayatımı değiştirmek için ne yapmam gerektiğini düşünüyordum. Artık kabullenmek istemiyordum. Çünkü en çok ihtiyaç duyduğum şey onun bana olan ilgisiydi. Ama her geçen gün Kabir'in ilgisizliği beni bir adım daha yalnızlaştırıyordu. Bir gün Kabir bana neden kendimi bu kadar kötü hissettiğimi sorduğunda ona bunu anlatmaya karar verdim. Ama ne yazık ki karşımdaki kişi gerçekten anlayacak biri değildi. O şarap içerek sabahları yataktan kalktıktan sonra bana hiçbir şey anlatmıyordu ve her gün bir önceki günden daha kötüydü.
Kendi kendime şunu düşündüm. Bu evlilik beni gerçek anlamda öldürüyor. Ama yine de ona katlanmaya devam ettim. O gece Kabir sabaha kadar içmeye devam etti. Onun şarap içişi beni adeta ruhsal olarak öldürüyordu. Bir türlü buna karşı koyamadım. Ben de sabah yataktan kalktım ve aynada kendimi gördüm. Gözlerimden yaşlar süzüldü. Ama ben bu duruma nasıl düşmüştüm? Kabir'in her sabah şarap içmesi, geceyi geçirmesi artık dayanılmaz hale gelmişti. İçimdeki huzursuzluk büyüdü. Çünkü hiç beklemediğim bir şekilde o bana sadece boş bir sevgi göstermişti. Artık bir değişim istiyordum. Kendime yeni bir yol çizmek, bu evlilikten kurtulmak istiyordum. Ama Kabir'e ve onun ilgisizliğine hep aynı şekilde tahammül etmek zorundaydım. Her geçen gün onunla geçirdiğim zaman bana çok ağır geliyordu. O geceden sonra her şeyin daha kötüye gideceğini hissettim. Kabir'in tavırları beni tamamen yalnızlaştırıyordu ve içimde her şeyin bozulmuş olduğunu hissediyordum. O an geleceğimi sorguladım. Hangi yolu seçmem gerektiğini anlamadım. Her şeyin bir çıkmaza gittiğini hissettim. Bu evlilik bana sadece karanlık bir yol gösteriyordu. Bir sonraki gün her şey hala karışıktı. Kabir sabahları yine içmeye başlamıştı ve ben ona nasıl yaklaşmam gerektiğini hala çözemedim. Evdeki havadan rahatsız oluyordum. Her gün Kabir'in ilgisizliğiyle karşılaşıyor, her şeyin boş olduğunu hissediyordum. Ama bir gün her şeyin değişeceğini düşündüm. İşte o zaman hayatımda bir şeylerin farklı olmasını diledim. O sabah Kabir bana bir şeyler söyledi ama bu defa farklıydı. Konuşmaları sıradan olmaktan çok uzaktı. Kabir sabah alkol alırken birden bana yaklaşarak garip bir şekilde bir şeyler söylemeye başladı. Ne olduğunu anlamaya çalışırken bir anda bana dönüp "Bir karar vermen gerekiyor. Bu evlilik devam edebilir ya da biter," dedi. Bu sözler beni hem korkuttu hem de şaşırttı. Çünkü yıllardır içimdeki acıları, yalnızlıkları ve çaresizliği bu kadar açıkça dile getirecek bir anı bekliyordum. Kabir'in tavrı bana sanki bu evliliği bitirme kararı almış gibi hissettirdi. Ama işin garibi ben bu durumdan rahatsız değildim. İçimdeki huzursuzluk bu evliliği bitirme yönündeydi. Ancak Kabir'in bu kadar ilgisiz davranmasının ardında ne yatıyor, bunu anlamaya çalışıyordum. Bir gün Kabir'in odasında bir şeyler fark ettim. Odanın köşesinde eski bir fotoğraf vardı. Fotoğrafı incelediğimde içinde bir çocuk olan eski bir fotoğraf dikkatimi çekti. Kabir'in oğlu olduğunu düşündüğüm çocuğun fotoğrafıydı bu. Kabir'in geçmişine dair hiçbir şey bilmiyordum ve bu fotoğraf bana Kabir'in sakladığı başka bir gerçeği gösterdi. O çocuğun kim olduğunu ve bu ilişkinin nereye gideceğini öğrenmek için bir şeyler yapmam gerektiğini hissettim.
Bir gün evin içinde dolaşırken Kabir'in odasındaki dolapta eski bir defter buldum. Defteri açıp karıştırmaya başladım. İçinde Kabir'in geçmişini anlatan birkaç sayfa vardı. Birbirinden farklı yazılar ve eski notlar vardı. Birinin başında oğlum Naim yazıyordu. Naim kimdi? Bu çocuğun Kabir'le nasıl bir bağlantısı vardı? Merakım daha da arttı. Ama hala her şey çok karışıktı. O gece Kabir'in her zamanki gibi içmeye devam ettiğini görünce bu kez ona yaklaşmaya karar verdim. "Kabir, Naim kim?" diye sordum. Kabir aniden susarak bakışlarını yere indirdi. Bu tavrı bana bir şeylerin saklandığını hissettirdi. Gözleri kaçtı fakat sonunda sesi titreyerek "Oğlum" dedi. "Ama o sadece benim eski karımdan olan bir çocuk. Onu bir süre sonra bırakmak zorunda kaldım." Kabir'in sözleri bir yanda anlamlıydı, bir yanda ise ne kadar doğru oldukları konusunda şüphelerim vardı. Kabir'in oğlu hakkında daha fazla şey duymak istedim ama daha fazla soru sormadım. İçimde bir korku vardı ama aynı zamanda bir merak da vardı. Kabir'in geçmişi bana yavaşça anlatılacak gibiydi. Bir hafta sonra Naim evdeydi. Artık onu tanıma zamanı gelmişti. Odaya girdiğinde gözlerindeki şaşkın bakışlardan hala çok genç olduğunu fark ettim. O, Kabir'in oğlu olduğu kadar aynı zamanda çok kırılgan biriydi. O gece Kabir'in odasında bir şeyler yaparken Naim'in bana gözleriyle dikkatle baktığını fark ettim. Sen kimsin?" diye sordum. Naim bir süre sessiz kaldı ve sonra cevap verdi. "Benim adım Naim ve seninle tanışmak istiyorum." O an Naim'in bana yaklaşmak için bir amacının olduğunu hissedebiliyordum. Ancak bu yaklaşımda bir şeyler çok garipti. O geceyi Naim'in yanı başımda geçirdim. O bana yaklaşırken Kabir'in odasına girmesiyle her şey değişti. Kabir, Naim'i gördü ve hemen bize doğru yürüdü. Yüzündeki öfke bir şeylerin yanlış gittiğini gösteriyordu. Bu öfkenin kaynağı tam olarak neydi bilmiyordum. Ama Kabir'in bu tavrı, Naim'e karşı tutumu oldukça sertti. İçimde bir tedirginlik başladı. Çünkü burada her şeyin normal olduğunu düşünüyordum. Ama gerçekten öyle değildi. Sabah olduğunda Kabir'in değişmiş tavırları beni derinden etkiledi. Naim'e karşı daha farklı davranıyordu ve bu bana çok garip geldi. Kabir'in her şeyden habersizmiş gibi davranması bana her şeyin normal olmadığına dair bir işaret gibi görünüyordu. O sabah Naim'in odasında biraz vakit geçirdikten sonra her şeyin yavaşça değişmeye başladığını fark ettim. Ama en kötüsü Kabir'in yüzündeki öfkenin hala devam ediyor olmasıydı. Naim'in odaya girdiği gece her şeyin garip bir şekilde değişmeye başladığını hissediyordum. Kabir'in tavırları, onun bana karşı olan ilgisi bir anda farklı bir hal almıştı. Ne yazık ki bu değişim bana yalnızca bir şeyler saklandığını ve evdeki herkesin birbirinden bir şeyler gizlediğini gösterdi.
Kabir'in yüzündeki öfkenin ardında neler olduğunu bir türlü anlamıyordum. Ama içimde bir korku vardı. Bir şeyler doğru gitmiyordu ve ne yazık ki bu yanlış giden şeylerin çoğu bana da yönelmişti. Ertesi sabah Kabir'in garip davranışları devam etti. O sabah kahvaltı masasında Naim'i tekrar gördüm. Yüzü eskisinden çok daha ciddi görünüyordu. O kadar farklıydı ki sanki bir gece içinde bir şeyler değişmişti. O gün Naim bana daha yakın bir şekilde yaklaşarak "Sana anlatmam gereken bir şey var." dedi. Benim için garip bir şekilde bu sözler Naim'in içindeki sıkıntıları gösteriyordu. Ancak yine de onun bana ne anlatmak istediğini merak ediyordum. Naim sabahki sessizlikten sonra geceyi anlattı. Kabir'in tavırları ikisinin de sırlarını ortaya çıkarıyordu. Naim, Kabir'in geçmişiyle ilgili bazı gerçekleri anlatmaya başladı. "Biliyor musun," dedi Naim, "babamın hayatındaki en büyük sırrı ben biliyorum. O, beni ve annemi terk etti çünkü başka bir hayatı vardı. Benimle ilgilenmediği kadar başka bir kadına daha bağlıydı. Beni kabul etmek ona çok zor geliyordu." Naim'in söyledikleri beni şaşkına uğrattı. Kabir'in tüm bu yıllar boyunca bana gösterdiği ilgisizlik sadece benimle değil, Naim'le de aynıydı. Kabir hep bir yalanın içinde yaşamıştı ve bu bana olan tavırlarına yansımıştı. Naim'in söylediklerinden sonra o kadar çok soru vardı ki kafamda. Kabir'in geçmişini daha iyi anlamam gerektiğini biliyordum. Bir süre sonra Naim ve Kabir'in arasındaki ilişkiyi daha derinlemesine öğrenmeye karar verdim. Kabir'in bana gösterdiği ilgisizliğin ve öfkenin kaynağını çözmek artık hayatımın en önemli parçasıydı. Bu sır beni ve Kabir'i gelecekte daha da zor bir duruma sokabilir diye düşünüyordum. Bir hafta sonra Kabir'in sabahları içmeye devam etmesi evdeki gerginliği daha da artırmıştı. O sabah Kabir'e karşı olan hislerim daha da güçlendi. İçimde bir öfke birikiyordu. Ama ne yazık ki bu öfkenin hangi yönde patlayacağı konusunda hiçbir fikrim yoktu. Kabir ile bir gün yüzleşmeye karar verdim. Onunla daha önce pek çok kez konuşmaya çalışmıştım. Ancak her seferinde daha da uzaklaşmıştı. Ama şimdi bu soruları ona sormak zorunda kaldığımı hissediyordum. O sabah Kabir'i odasında buldum. Yavaşça yanına yaklaşıp, "Kabir, bana doğruyu söyle" dedim. "Gerçekten kim olduğunu biliyor muyum?" Kabir bir süre sessiz kaldı ama sonra başını kaldırıp bana baktı. Gözlerinde bir şeyler vardı, korku, pişmanlık ama aynı zamanda bir boşluk da vardı. Kabir nihayet cesaretini topladı ve bana geçmişinden bazı şeyleri anlatmaya başladı. "Gerçek şu ki ben bir zamanlar başka bir hayat yaşadım" dedi.
Ama zamanla bu hayat beni çok zor durumda bıraktı. Seninle evlenmek her şeyin doğru gideceğini düşündüm. Ama sonra kendi geçmişimle yüzleşmek zorunda kaldım. O eski bir aşk hikayesiydi ama benim için hala silinmeyen bir yara. Kabir'in söyledikleri beni tamamen şok etti. Kabir'in başka bir hayatı olduğu, bu kadar uzun süre beni ve Naim'i kandırarak yaşamış olması gerçekten kabul edilemezdi. Ama en kötüsü benim bu sırrı öğrenmemin de evliliğimin tamamını etkilediğini fark etmemdi. O an Kabir'in geçmişiyle yüzleşmesi sadece kendisini değil, beni de travmalara sürüklüyordu. Kabir'in söyledikleri bir yanda beni fazlasıyla üzüyor, bir yanda ise bana kendi hayatımda önemli kararlar almam gerektiğini hatırlatıyordu. Kabir eski hayatını geride bırakmıştı ama ben hala onunla aynı evi paylaşıyor, onun yalanlarına ve ilgisizliğine katlanıyordum. Bu sırada Naim'in de Kabir'in yanında durması her şeyi daha karmaşık hale getiriyordu. O, Kabir'in oğluydu ama aynı zamanda benimle de çok yakın bir ilişki kurmuştu. Bu durumun daha da derinleşmesi beni yavaşça çıkmaza sürüklüyordu. Bir gün daha geçtikten sonra Kabir'in bana son kez bir teklif sunduğunu fark ettim. Ya her şeyi bırakıp gideriz ya da burada her şeyin farkında olarak yaşamaya devam ederiz dedi. Kabir'in son sözü bana ne yapmam gerektiğini düşündürttü. O an neyi seçtiğimi bilemedim. Geçmişin bu kadar karmaşık olduğu bir hayatı sürdürmek gerçekten kabul edilemezdi. Bir karar vermek zorundaydım ve bu karar hayatımı yeniden şekillendirebilirdi. Her şeyin bir noktada çözüleceğini düşünüyordum. Ancak Kabir'in ve Naim'in hayatımdaki yerini daha iyi anlamam gerektiğini fark ettim. Kabir ile geçirdiğim her gün beni biraz daha çözüme yaklaştırıyordu. Ama bir yandan da her şeyin daha karmaşık hale geldiğini hissediyordum. Kabir, geçmişindeki karanlık sırlarla bana yaklaşırken ben hala ona inanmaya çalışıyordum. Ama ne yazık ki bana gösterdiği ilgisizlik, benden beklediği sadakat her geçen gün daha da bir yük haline geliyordu. Kabir'in bana verdiği karar anı hayatımda bir dönüm noktasıydı. O sabah Kabir'in bana son kez ne yapmam gerektiğini söylemesi bir yandan özgürleşme umudu verirken bir yandan da içimdeki belirsizliği arttırıyordu. Ya her şeyi bırakıp gideriz ya da burada kalıp geriye dönüp geçmişi kabul ederiz demişti. Bu sözler zihnimde çınladı ve bir anda bütün geçmişi gözlerimin önünde canlandırmaya başladım. Naim'in gözleri benimle geçmişi ve geleceği düşünmek arasında bir yerlerde sıkışıp kalmıştı.
O benim bir dostumdu ama aynı zamanda Kabir'in oğlu olduğuna göre aramızdaki bağ biraz daha karmaşık hale geliyordu. Kabir'in bana söyledikleri bana bir gerçeği daha gösterdi. Naim'in de tıpkı Kabir gibi kendi içinde bir karmaşa taşıdığını ve bu karmaşanın benimle olan ilişkisini de etkilediğini hissettim. Naim'in bana olan ilgisi, Kabir'in geçmişindeki hatalarla birleşerek bir ikilem yaratıyordu. Bu durumu nasıl çözebilirdim? Bir gün Kabir ile yüzleşmeye karar verdim. Gözlerine baktım ve ona hayatımda ne yapmak istediğimi sordum. Kabir, dedim. Benimle gerçekten mutlu musun? Yoksa sadece eski hatalarınla mı boğuluyorsun? Kabir gözlerimi dikkatle inceledi ve derin bir nefes aldı. Bir süre sessiz kaldı ama sonra cevap verdi. Biliyorum sana çok şey söyledim ve çok şey yaptım. Ama bu hayatta gerçekten ne istediğimi bilmiyorum. Her zaman geçmişimle yaşadım. Ama şimdi belki de bir değişim yapmalıyım, dedi. Bu sözler bana ne kadar kaybolmuş olduğunu ve içindeki karanlıkla nasıl başa çıkamadığını gösteriyordu. Kabir'in bu itirafları bana bir süre önce aldığım kararı sorgulamama sebep oldu. Eğer Kabir geçmişinden gerçekten vazgeçmek istiyorsa o zaman birlikte bir yol bulabilir miydik? Ama bunu sürekli olarak Naim'in de dahil olduğu karmaşık ilişkilerde bulabilir miydim? Her şeyin bu kadar zor olduğu bir hayatı sürdürmek istemediğimi fark ettim. Kabir'in yalanları, Naim'in benimle olan ilişkisi, her şeyin sonuna geldiği hissi beni iyice bunaltmıştı. O gün Kabir'le birlikte bir karar almam gerektiğini hissettim. Geçmişimi, bu ilişkiyi ve Kabir'in bana sunduğu bu teklifi kabul edebilecek miydim? Bu sorularla dolu bir zihinle, naif bir şekilde her şeyin değişmesini bekliyordum. Kabir'in sözleri bana bir seçenek sunduğunda benim içimdeki korku, bilinmezlik duygusu ağır basıyordu. Bir seçim yapmalıydım. Ya Kabir'in geçmişini kabul edip bu evliliği sürdürmeliydim ya da her şeyin son bulmasına izin verip kendimi yeniden inşa etmeliydim. Gecenin ilerleyen saatlerinde Kabir'in tavırları değişmeye devam etti. O her geçen gün daha fazla içki içmeye başlamıştı ve bu durum beni gerçekten korkutuyordu. Kabir'in gözlerinde bir değişim vardı ama bu değişim beni daha da uzaklaştırıyordu. Geceleri sarhoş bir şekilde yatakta uyurken o sabah bana gösterdiği tavırları hatırlıyordum. Kabir, bir zamanlar bana sevgi gösterdiği kadarıyla değil, artık beni ihmal eden bir adam gibi davranıyordu. İçimde biriktirdiğim duygular bir noktada patlama noktasına gelmişti. Bir gün Kabir'in bana gösterdiği bu ilgisizliği artık kabul etmeye karar verdim.
Kabir, dedim. Benden daha fazlasını bekleyemezsin. Benim içimde senin için bir yer yok. Bu evliliği artık devam ettiremiyorum. Kabir şaşkın bir şekilde bana baktı ve gözlerinde bir şeyler kayboldu. Ama artık bunun bir anlamı yoktu. Kabir'in bu noktada bana verdiği ilgi geçmişiyle birlikte yok olmuştu. O anda Naim'in yanına gitmeye karar verdim. Naim ile olan ilişkim artık daha fazla gizli kalamazdı. Bir gece Kabir'in odasından sessizce çıkıp Naim'in yanına gittim. O bana sessizce bakarak "Bunu neden yapıyorsun?" dedi. Ama ben ne yapmam gerektiğini biliyordum. Kabir'in yalanları ve Naim'in gözlerinde gördüğüm gerçeği kabul etmeliydim. Artık her şey değişmeli, dedim. Kabir'in geçmişine ve kendi hayatıma bir son vermeliyim. Kabir ile yaşadığım tüm bu karmaşa beni çok derin bir şekilde etkilemişti. Geçmişin gölgesinden kurtulmak ve daha fazla acıya katlanmamak için ne yapmam gerektiğine karar vermeliydim. O sabah Kabir ile son kez yüzleşmek için evin her köşesini dolaştım. Kabir'in gözleri bana her şeyin geride bırakılacağını söylese de hissettiğim şey tam tersiydi. İçimdeki huzursuzluk her geçen gün büyüyordu. Kabir'in geçmişine, yalanlarına ve ilgisizliğine katlanarak yaşamak artık bir seçenek değildi. Gerçekten ne hissettiğimi anlamıştım. Bu evlilik bitti. Kabir ile geleceğim yoktu. O sabah Kabir'e son kez ne hissettiğimi anlatmaya karar verdim. Ona döndüm ve söyledim. Kabir, artık bu evliliği devam ettiremeyeceğim. Her şeyin sonuna geldik. Ne senin geçmişinle ne de seninle bir geleceğim var. Bu kadar acıyı daha fazla taşıyamam. Kabir şaşkın bir şekilde bana baktı ama bu defa gözlerinde korku değil, bir boşluk vardı. Beni bırakma, dedi. Biliyorum, geçmişimde çok hatalar yaptım ama her şeyin farkındayım. Lütfen her şeyin bitmesine izin verme. Ancak bu sözler artık kalbimde yankı bulmuyordu. Her şey bitti. Kabir'in bu kadar zor durumda olması aslında onun bana ve Naim'e karşı hislerini bir kez daha sorgulamama yol açtı. Ancak ben Kabir'in söylediklerinin ötesinde bir gerçek arıyordum. Kabir'in geçmişindeki hatalar beni yıllardır yalnız bırakmıştı ve artık ona hiçbir şekilde katlanamayacak kadar tükenmiştim. Onun kararsızlıkları beni her geçen gün daha fazla yıpratıyordu. Geleceğimi geçmişin üzerine kurarak sürdürmek artık imkansızdı. Kabir'in gözlerinde bir şeyler kayboldu ama o an fark ettiğim şey beni artık bırakması gerektiğiydi. Artık seni affedemem, dedim. Bu ilişkide bana dair hiçbir şey kalmadı. Benim için artık her şey bitti. Kabir gözlerini kapattı ve sessizleşti. Bu sessizlik yıllardır devam eden bir yolculuğun sonuydu. Ne yazık ki bir zamanlar bana sevgi gösteren adam şimdi bana karşı olan her şeyini kaybetmişti. Kabir'in bana olan sevgisi yıllar içinde kaybolmuştu. O an Kabir'in bana ne hissettiği ya da benimle ne yapmak istediği önemli değildi.
Artık kendimi kurtarmam, geleceğimi şekillendirmem gerekiyordu. Bu, Kabir'in hayatında bir dönüm noktasıydı ve benim için de öyleydi. Odayı terk ederken bir an için geçmişi hatırladım. Kabir'in bana sunduğu her şeyin aslında yalan olduğunu fark ettim. Bana hissettirdiği sevgi ve güven aslında birer illüzyonmuş. Her şeyin sadece bir hayal olduğunu anlamıştım. Bir süre sonra evden ayrıldım ve Naim'le bir araya geldim. Artık her şeyin değiştiğini biliyordum. Kabir'in evinde geçirdiğim yıllar bana acı ve ıstırap vermişti. Oysa şimdi Naim'in yanına gitmek beni daha da güçlendirecekti. Naim bu zamana kadar bana hep desteğini göstermişti. Ancak Kabir'in her şeyini öğrendikten sonra artık bu ilişkide başka bir anlam bulduğumu hissettim. Naim'in beni anlaması, her şeyin bittiği noktada bana bir umut ışığı oldu. Onun gözlerinde gördüğüm güven ve sevgi bana daha önce hiç hissetmediğim bir huzur verdi. Naim'le geçirdiğimiz birkaç hafta her şeyin düzelmeye başladığını hissettirdi. O, Kabir'in geçmişindeki tüm yalanlardan kurtulmak için gereken adımları attı. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar bana hayatın ne kadar değerli olduğunu hatırlattı. Kabir'in evliliği benden ne kadar uzaklaşmak gerektiğini gösterdi. Artık Kabir'in bana hissettirdiği her şey geride kalmıştı. Kabir'in geçmişi ve Naim'in bana sunduğu yeni hayat beni farklı bir insan yaptı. Bir gün Naim'le birlikte yürürken her şeyin değiştiğini fark ettim. Kabir'in yalanlarından, geçmişin karanlık gölgelerinden son kez kaçmıştım. Şimdi Naim'le birlikte geleceğimi inşa etmek için hazırdım. Artık eski kabuslar geride kalmıştı. Geleceğe umutla bakıyordum. Naim ve ben hayatımızı yeniden şekillendirirken Kabir'in geride bıraktığı her şeyin, geçmişin sadece bir hatıra olduğunu biliyordum. Beni bırakıp hayatta yeni bir sayfa açmak artık her şeyin doğru olduğunu hissettirdi. Naim'le birlikte geleceğimizi daha sağlıklı, huzurlu ve gerçek bir sevgiyle inşa etmeye karar verdik. Kabir'in geçmişi ve her şeyin getirdiği yükten kurtulmuş bir şekilde hayatı yeniden sahipleniyordum.